Evet. Evet, çok teşekkür ediyorum. Sanayi ve teknoloji şirketlerimizin değerli temsilcileri, değerli katılımcılar, değerli arkadaşlarım, hepinizi sözlerimin başında sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Hepinize kolaylıklar ve başarılar diliyorum. Özellikle nazik davetlerinden dolayı da Türkiye Verimlilik Vakfı'na teşekkür ediyorum. Değerli katılımcılar, günümüzde hemen her alanda önemli değişim ve dönüşümler yaşanıyor. Baş döndürücü bir hızla ilerleyen teknoloji, hayatın her alanında kendisini net bir şekilde hissettiriyor. Teknolojiye sahip olan ve bu gücü etkin bir şekilde kullanan ülkeler, uluslararası alanda üstünlük sağlarken, teknolojiye sahip olmayan veya olamayan, gelişmelere uyum sağlayamayan ülkeler ise pazar olmaktan öteye geçemiyor. Hatta böyle bir durumda her türlü tehdit ve tehlikeye de maruz kalabiliyorsunuz. Artık güçlü olmak için sadece günün koşullarına adapte olmak, ayak uydurmak yetmiyor. Güçlü ve etkin olabilmek için geleceğin nasıl olacağını öngörmek ve buna göre proaktif tedbirler almak gerekiyor. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde uluslararası ilişkilerde özne haline gelen etki ve ilgi alanı her geçen gün genişleyen ülkemizde dünyadaki gelişmeleri yakından takip ediyor. Proaktif davranmak suretiyle gerekli tedbirleri aldık, almaya büyük gayret gösteriyoruz. Bu kapsamda savunma teknolojileri başta olmak üzere hemen her alanda önemli ilerlemeler kaydettik. Hepinizin takip ettiği üzere. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliği, destek ve teşvikiyle yüksek teknolojiye dayalı savunma sanayimizdeki yerlilik ve millilik oranımızı yüzde yetmişlerin üzerine çıkarmayı başardık çok şükür. Hedefimiz bu oranı iki bin yirmi üç yılında yüzde yetmiş beş, yüzde seksen seviyelerine taşımaktır. Hepimizi gururlandıran bu başarılarda elbette ki savunma sanayi paydaşlarının önemli bir payı bulmaktadır. Zira savunma sanayinde faaliyet gösteren firmalarımız artık dünya devleriyle yarışır hale gelmiştir. Bugün dünyanın önde gelen ilk yüz savunma kuruluşu arasında yedi firmamız yer almaktadır. Geçmişte piyade tüfeğimizi dahi yurt dışından tedarik ederken artık milli piyade tüfeklerimizi, kendi savaş gemilerimizi, fırkateynlerimizi, İHA'larımızı, SİHA'larımızı, fırtına obüslerimizi, çok namlulu roket atarlarımızı, atak helikopterlerimizi, akıllı hassas mühimmatlarımızı tasarlayıp inşa, imal ve ihraç seviyesine gelmiş bulunuyoruz.
Bunlara ilaveten radar ve elektronik harp sistemlerimiz, füze, roket ve mühimmatlarımız yurt içinde ve sınır ötesi operasyonlarımızda kahraman ordumuzu daha da güçlendirmektedir. Ayrıca Milli Muharip Uçak, Siper Hava Savunma Sistemi, Anadolu Amfibi Hücum Gemisi ile ilgili çalışmalarımızda bildiğiniz gibi yoğun bir şekilde ve başarıyla devam etmektedir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamanın yanı sıra dost ve müttefik ülkelerin savunma ihtiyaçlarını da karşılayacak durumdayız ve buna da çok önem vermekteyiz. Değerli katılımcılar, Türk Silahlı Kuvvetleri artık dünyada çok az sayıda ordunun elde edebileceği yüksek teknolojinin sağladığı avantajlara ve operasyonel üstünlüğe ulaşmıştır. Nitekim Türk Silahlı Kuvvetleri yurt içinde Suriye'nin ve Irak'ın kuzeyinde, Kıbrıs'ta, Azerbaycan'da, Libya'da, Doğu Akdeniz'de, Ege'de ve daha birçok coğrafyada hem ülkemizin hem de dost ve kardeşlerimizin hakkını, hukukunu korumak ve savunmak ve bölgesel ve küresel barış ve istikrara katkı sağlamak için büyük bir fedakarlık ve kahramanlıkla hiç olmadığı kadar, hiç olmadığı kadar yoğun ve etkin bir şekilde mücadele etmektedir. Tüm bu faaliyetlerde, elde edilen başarılarda personelimizin kahramanlık ve fedakarlıklarının yanı sıra yerli ve milli savunma sanayimizin geliştirdiği üstün teknolojiye dayanan harp, silah, araç ve gereçlerinin önemi açıkça görülmüştür, görülmektedir. Ancak savunma sanayimizin geldiği noktayı yeterli görmüyoruz. Kat etmemiz gereken mesafeler olduğunu da bilincindeyiz. Bunu da burada bir kez daha hatırlatmak istiyorum. Bu kapsamda kritik alt sistemlerde yerlileşmenin de hız kazanması gerekmektedir. Kendinden emin ve ayakları yere basan tutumuyla Türk savunma sanayi güçlü bir ekosistem oluşturarak önündeki tüm engelleri inşallah aşacaktır. Değerli katılımcılar, yaşadığımız coğrafyanın şartları ve karşı karşıya kaldığımız sorunlar ülkemizi her alanda güçlü olmaya mecbur kılmaktadır. Özellikle savunma ve güvenlikle ilgili hususların devletimiz ve milletimizin bekası açısından vazgeçilmez olduğu da bir gerçektir. Sistemlerimizi daha verimli hale getirmeden, üstün teknolojiye sahip olmadan geleceğe emin adımlarla yürüyemeyeceğimizi de bilmemiz gerekmektedir. Türkiye'nin sürdürülebilir ekonomik büyümeyi sağlamasının ve uluslararası alanda rekabet edebilmesinin tek yolu da teknoloji alanında katma değerin artırılmasından geçmektedir.
Türkiye'de savunma ve güvenlik ihtiyaçlarını bu konsept doğrultusunda şekillendirmekte hızlı gelişen teknolojiyi yakından takip etmenin ötesinde ileri teknoloji tasarlayıp üretmektedir. Bu anlamda Türkiye'de de son yıllarda önemli bir motivasyon oluşmuş bulunmadır. Kamu ve vakıf kuruluşları, özel sektör firmaları ve üniversitelerimizin eşgüdüm ve işbirlikleri sayesinde güçlü bir sinerji meydana gelmiştir. Bunu sağlamış bulunmaktayız. Milli Savunma Bakanlığı olarak bizler de bu konuda üzerimize düşen her türlü sorumluluğu yerine getirmeye çalışıyoruz ve bundan sonra da bize düşen her türlü görevi yapmaya hazırız. Bu kapsamda Milli Savunma Bakanlığı bağlısı fabrikalarımızda ve tersanelerimizde bir taraftan Türk Silahlı Kuvvetleri'nin ihtiyaçlarını karşılamak maksadıyla sahip olduğumuz teknolojiyi geliştirmek, diğer taraftan da mevcut teknolojimizi daha verimli hale getirmek için var gücümüzle çalışıyoruz. Bu kuruluşlarımız atacakları yeni adımlarla Türk savunma sanayini daha da ileriye taşıma hedefimize büyük katkılar sağlamaya devam edecektir. Bundan kimsenin şüphesi olmasın. Değerli katılımcılar, gelecek yıllarda harekat ortamını alacağı şekil, klasik yaklaşımlar ve geleneksel düşünme kalıplarıyla çözümlenemeyecek kadar zorlaşmaktadır. Bunu görüyoruz. Harekatın şekil ve icrasının gelecekte değişeceği düşünüldüğünde yeni askeri ihtiyaçlar savunma sanayimizin de yolunu çizmelidir. Geleceğin teknolojileri olan yapay zeka ile donatılmış robotik ve otonom sistemleri ordumuza kazandırmada geç kalmak istemiyoruz. Ordumuzu makine hızında savaşabilen, savaş yapabilen kabiliyetini şimdiden hazırlamak istiyoruz. Zira gelecekte güçlü ve başarıyı elde edecek ordular, bilim ve teknolojiyle barışık olan, hatta teknolojik gelişmelere öncülük eden ordular olacaktır. Bunu da unutmamak lazım. Bu kapsamda yapay zeka, nesnelerin interneti, big data, siber fiziksel ve robotik sistemler ve otonom sistemleri yakından takip ediyoruz. Şu anda kullanılan ve daha da gelişmekte olan sürü dronlardan kuantum radarlara, cep denizaltılardan lazer silahlara, yönlendirilmiş enerjiyi kullanan silahlardan mikro uydulara kadar pek çok ürün ve teknoloji var. Bunların da birçoğunu bir seviyede kullanabilmek durumundayız. Bu gibi ürünler harekat alanında bizzat savaşan unsurlara dahil olmaya başlamıştır ve artarak dahil olmaya devam edecektir.
Burada övünçle belirtmek isterim ki Türk Silahlı Kuvvetleri personeli bu ileri üstün teknoloji ürünlere de çok kolay adapte olmuşlardır ve bu da bizim için son derece sevindirici ve ümit vardır, ümit vermektedir. Ayrıca geleceğin savunma teknolojilerinde uzay ve siber uzay, kara, deniz ve hava dışında önemli bir harekat alanı haline gelmektedir. Özellikle siber sistemler alanında üstünlüğü ele geçirmek, diğer harekat alanlarında başarılı olmanın da ön koşul haline gelmiştir. Harpte ihtiyaç duyulan ve gelecekte duyulacak olan bu gibi teknolojilerin geliştirilmesinde akademisyen, sanayici ve silahlı kuvvetlerin koordineli olarak birlikte çalışması, sistemlerin hızlı bir şekilde geliştirilmesinde büyük fayda sağlayacaktır.